Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir çorba yapacağım. Değişik olmasının sebebi yoğurt çorbası ama farklı bir yöntemle. Hangi yöreye ait bilemem. Hangi yörenin olduğunu bilirse söyleyin, bilemezse bu artık karayiğit çorbası olacak. Şöyle haşlanmış buğdayımı döktüm. Şimdi getirip onun içine malzemelerini koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle dolu dolu 3 yemek kaşığı olmuş oldu yani. Şimdi şunu böyle biraz karıştırıverelim. Buzluydu bu, buzluktan çıkardım. Ben şimdi açılır yoğurdunu falan dökerken. Evet, ununu iyice karıştırdık. Şimdi şöyle kendi mayaladığımız şöyle yoğurttan daha bir farklı lezzet verebildiğim için şöyle 2 kepçe koydum, fazla değil. Sonra süzme yoğurttan yeterli. Evet, şimdi bunu böyle iyice yedirelim. Çünkü unla karışması lazım. Bu çorba efsane olacak. İlk defa yapacağım ha. Ama nereye ait? Varsa hangi yöreye aitse yazabilirsiniz. Yoksa karayiğit çorbası olacak. Karayiğit. Yiğit çorbası. Evet, şimdi böyle suyumuzu yavaş yavaş karıştıralım. Lapa olmasın. Soğuk su katıran bu arada. Daha buzu çevirmemiş. Açılır birazdan içindeyken açılır.
Şimdi ocağın altını açalım. Arka göze koyacağım. Arka göz daha çabuk pişirdiği için. O arada ben de içine diğer malzemelerini hazırlayacağım. Bu arka göz çok iyi yandığı için en yüksek göz burası. Zaten şuraya yakın olduğu için sürekli pis olur orası. Hep şey yaptım. Yağlara baksanıza, kızartma yaptım bu aralar hep sürekli. Akşamları şimdi yemekten sonra temizleyeceğim. Berbat. Oh, yapış yapış. Evet arkadaşlar, şöyle tereyağımızı alalım. Şöyle tavamıza. Bu Erzurum'dan getirdim bunu. Gitmiştim. Tereyağımız çok güzel. Şöyle ocağımızın altını yakalım. Arada bir buna bakalım böyle. Çünkü çabuk olabilir. Burası biraz büyük göz. Büyük göz. Açık göz. Arkadaşlar şöyle bir su bardağı kadar dondurulmuş haşlanmış nohut. Bunu karıştıralım şöyle. Zaten bu kaynamak üzere. Hemen oldu 5 dakikada. Evet, şimdi nohutumuz da açıldı şimdi. Kaynamaya başladı o zaman. Evet, tereyağımız da eridi. Nohutları da tereyağımızın içine koyup altını kapatmıştık. Şimdi tekrar açtık. Farklı bir şey. Bakalım. Bence güzel olacak. Bunun adı Karayiğit 5 dakika çorba. Bakalım ne diyeceğim. Evet, kedimiz de geldi, kedimiz. Kedi dayımız geldi. Şimdi bunlar iyice kızarana kadar böyle çevirivereceğiz. Bu arada da şöyle çorbamız pişir. Zaten yanlarında lokur lokur etmeye başladı. Lokur lokur. Adını lokur çorbası mı koysun? Nohut değil, lokur.
Çok sıcak. Havayla sıcak ile sıcak yanıyor. Aşırı sıcak var. Ben hiç klimadan hoşlanmıyorum. Vantilatör çalıştırıyorum. Vantilatör de bir yere kadar. Hele yemek yaptığım zaman mutfakta çok çok. Evet. Evet işte bakın olmak üzere. İnanın yani 5 dakika sürdü sürmedi. İşte ocağım güzel. İyi yanıyor. Bu da güzel olacak. Ocağımın kusuruna bakın. Yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim? Kızartma yaptım. Şimdi yazarlar. Önce bir ocağını temizle. He he temizlerim. Ben böyle yapış yapış sevmiyorum. Bakın çok güzel olmaya başladı. Kızarmaya başladı. Gördüm. Normal mi olmuş o kızım? Herhalde burada olmuş. Baksanıza çok güzel oldu. Ha. Sıvı yağla kızarsaydı daha güzel olurdu da. Tereyağı katak dedik çorbaya. Bak. Dokunmayalım, ezilmesinler. Bu da şimdi bak kaynamak üzere. Hı. Ben kendim bile bile video zaten. Diyeceksiniz ki 6-7 dakikalık video nasıl 5 dakika oldu? Çabuk oluyor, çabuk. Her şeyi yanınıza hazırlayın. Saniyeler içinde, dakikalar içerisinde çorbanız hazır. Evet, bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi şöyle nanemizi de dökelim. Bol keseden. Çok güzel olacak. Altını kapatalım. Bu da kaynadı kaynayacak. Şöyle de dökebiliriz üstüne. Tuz atmadım. Tuzunu en sonunda katacağım. Çünkü neden? Kesilmesin diye. Yoğurt kesilir sonra. Tuzumuzu böyle buharın içine katalım. Oo, enfes oldu, enfes. Yiyip duru, yiyip duru olacak. Bakın bu da kaynadı. Evet, altını kısalım biraz. Ben Basitinde çorba. Işıldasın bakalım. Işıldamadı. Yapacak bir şey yok. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar. Çorbamız pişti. Hazır. Canlı yayın bile yapmış olsaydım hemen bitecekti. Ama o zaman konuşamazdım. Kapattık altını. Evet, bir tadım yapalım bakalım nasıl olmuş. Çok güzel, çok. Oh, mis mis. Nohutlarımız biraz kızarsaydı iyi olacaktı da çiçek yağı olmadığı için tam kızarmadı. Böyle sıcak sıcak bir. İnanın hemen kalkıp yapsanız, nohutunuz varsa, haşlanmış buğday varsa hemen deneyin derim. Yoksa da alın. Alın yapın. Tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, zil butonunu tutup sallamayı unutmayın. Hoşça kalın, bizde kalın. Marmaris ve Erzurum'da herkese saygı ve selamlar.